Tamam babacığım. Biz şimdi eve geçiyoruz. Sen bir haber alırsan bize de haber ver, olur mu? Tamam, görüşürüz. Onu aramamış Aslı.
De- teşekkür ederim babanı aradığın için.
Hiç endişe etmeyelim. Bulacağız yengemi. Ee...
Aras. Aras'ı arayalım.
Heh, evet iyi fikir.
Bu kadar erken aramanı beklemiyordum.
Aras çok çok kötü bir şey oldu. Reyhan Hanım evden gitmiş. Telefonu da açmıyor. Nerede olabilir bilmiyorum.
Tamam yani sakin ol. Yani koskoca kadın neden...
Ya seninle görüşmemi istemiyordu. Sabah da görüştüğümüzü öğrenmiş. Nerede olabilir? Ya, ya başına bir şey geldiyse?
Tamam sakin ol yani abartıyorsun.
Ya bak anlamıyorsun işte, tek güvendiği kişi bendim. Ben de ona yalan söyledim. Benim suçum, gerçekten benim suçum.
Aslı sakin ol, ben onu bulacağım tamam mı? Sen neredesin, evde misin?
Hayır, Biricik'leyim. Reyhan Hanım'ın eşyalarını vermeye gelmişti, onunla çıktım.
Biriciyi versene.
Amca?
Bak Aslı'yı sakinleştir, yanından ayrılma tamam mı?
Tamam tamam amca, merak etme.
Söyle endişelenmesin, ben nerede olacağını biliyorum.
Tamam amca. Sen hiç merak etme Aslı, amcam onu bulur.
Yenge, seni eve götürmeye geldim.
Git buradan.
Ben kızgın olduğunu biliyorum. Arkandan iş çevirdiğim için öfkelisin ama ben Aslı'ya zarar vermem. Bunu sana yapmam.
Aslı'dan uzak durmanı istiyorum. Onunla görüşmeni yasaklıyorum. Kızımla görüşmeni yasaklıyorum Aras.
Tamam bak anlıyorum Aslı'yı seviyorsun ama yani benim niyetim kötü değil.
Onunla görüşmeyeceksin dedim. Uzak duracaksın ondan. Kızıma zarar vermeni istemiyorum, anladın mı?
Peki. Yani öyle istiyorsan öyle olsun. Ama bu öfkem... Ama o kadar korkunç bir insan mıyım ya?
Öylesin.
Ne?
Gördüm seni Aras. Melike ile seni gördüm.
Ne, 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 ne?
Sus. Sus, konuşma.
Melike, Melike ne yaptınız siz? Nasıl olur bu?
Anne bir sakin ol.
Nasıl olur böyle bir şey? Kızım sen beni öldürmek mi istiyorsun? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Allah'ım Allah'ım utanç verici, utanç verici.
Anne bir sakin ol, bir dinle. Öyle zannettiğin gibi değil. Utanılacak bir şey yok.
Sen bir de gülüyor musun? Ne demek utanılacak bir şey yok? Siz kuzensiniz. Senin kuzenin o. Ne oldu sana? O Aras sana ne yaptı?
Yeter. Bana hiçbir şey yapmadı, tamam mı? Senin aksine.
Benim mi? Ben ne yaptım sana Melike? Konuş benimle. Sen iyi değilsin. İyi değilsin.
Değilim. Değilim. Çünkü... Ama olacağım. Çok yakında iyi olacağım. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz.
Ne diyorsun sen? Neden bahsediyorsun?
Söz ver bana. Bu gördüklerini kimseye söylemeyeceksin. Belli dahi etmeyeceksin. Yoksa beni kaybedersin. Duydun mu?
Kızım. Anneciğim. Senin derdin ne? Hı? Konuş benimle.
Söz ver. Söz ver, bunlar burada kalacak. Söz ver, yoksa kendimi öldürürüm.
Tamam. Tamam söz. Sakın öyle şeyler söyleme. Söz. Söz. Oh.
Bugüne kadar sustum. Melike'ye söz verdiğim için. Kendime bile unutturdum gördüğümü.
Yenge lütfen.
Olmaz. Bir daha olmaz. Aynını Aslı'ya yapmana izin vermeyeceğim. Veremem. Anladın mı?